E, iyi ula. Ahmet gelmesin, Mehmet gelmesin. Durali gelmesin. Kim gelecek ula bu dağın başına? E niye geliyoruz? Geleceksin tabii. Hem de sözün meclisten dışarı eşek gibi geleceksin. Niye geliyormuş? E iyi anasını satayım. Püfür püfür Bodrum'a git, efil efil Marmaris'e git. Antalya'ya, Portakallı'ya, Afyon'a kaymak ziflen ama bu tarafa gelme. Oh! Yok öyle. Burası vatan mı kardeşim? Vatan. Abu tependeki bayrak mı? Bayrak. O zaman geleceksin baba. Eşek gibi geleceksin. Vallahi ben şark kaç sene diye hesaplamadım hiç. E kızlar zaten okuyor. Hatun onların başında. Yalnızlık kolay mı? Değil tabii ya. Olur mu? La en çok da bu çamaşır. Gel operasyondan. Yay gibi gerilmişsin zaten. Çök leğenin başına. Karı gibi çidile babam çidile. Ama benim yedi ceddim demiş. Ben de derim. Vatan sağ olsun. Gerisi boş.